Takipçileri, yine yeni bir ürünün tanıtımını, incelemesini yapacağız. Bu ürünü bize tedarik eden www.telefonaksesuari.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için teşekkür ediyoruz. Ürünümüz arkadaşlar selfie çubuğu özelliği olan tripod arkadaşlar. Bluetooth'la telefonumuzla eşleşip kullanabileceğimiz bir ürün. Ürün wireless 360 derece dönüyor arkadaşlar. Dayanıklı bir malzemeden üretilmiş. Nasıl kullanılacağı yazıyor arkadaşlar. Evet, düğmeye basıp LED'in yanıp sönmesini bekleyeceğiz. Telefonumuza Bluetooth açacağız. 180 saniye içerisinde telefonumuza Bluetooth'da ürünü görüp eşleştireceğiz arkadaşlar. 55'te 85 milim, yani 70 santime kadar boyu uzayabiliyor arkadaşlar. 155 gram ağırlığında. iOS ve Android destekliyor. Evet. Selfie Stick L01 arkadaşlar. 70 santim boya kadar uzayabiliyor arkadaşlar. 7.3 186 milim, yani 18,5 santime kadar kısalabiliyor. Kaliteli bir yapıya sahip ürün. Şurada da bir deklanşör butonu var arkadaşlar. Telefonumuza eşledikten sonra telefonumuza resim çekebiliyoruz, video çekebiliyoruz. Evet. Şurayı açıyoruz arkadaşlar. Şu bölüm istediğimiz gibi döndürebiliyoruz. Ve şurası ayrılarak tüm telefonlara göre uyumlu hale geliyor arkadaşlar. Şuradan da uzatabiliyoruz. Şurada bir Bluetooth cihazı var arkadaşlar. Bunu basılı tutuyoruz. Evet. Telefonumuza eşleştirmek için. Telefonumuza da eşleştirelim. Selfie.com.
Eşleşti arkadaşlar. Bundan sonra yapmamız gereken, evet, bastığımızda resim çekiyor. Şöyle telefonumuzu bağlayalım. Evet. Gördüğünüz üzere video bölümüne geldiğimizde, evet, video çekimini başlattım. Bir daha bastım, durdu arkadaşlar. Diğer bir ürünün bir özelliği ise tripod özelliği arkadaşlar. Şöyle ayrılıyor. Gördüğünüz üzere tripod özelliği de mevcut. Şuradaki bölümden de istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten ürün çok kaliteli ve harika bir ürün. Evet. Kumandasını tekrar içerisine takıp bu şekilde de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Selfie tripod tanıtımını yaptık, incelemesini yaptık arkadaşlar. Bu ürünün bir de gramajına da bakalım. Kapatmak için tekrar bunu basılı tutuyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda kapandı. 138 gram ağırlığında bir ürün.
Evet, harika bir ürün arkadaşlar. Çok güzel bir ürün tanıtımını yaptık. Tripod selfie çubuğu. Bu ürünü bize tedarik eden telefonaksesuarı.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Yine yeni ürünlerde, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.